İlk sorumuza bakalım. Aslında şıkları biraz uzun bir soru. Ben böyle yana doğru yazdığım için çok uzun görünmüyor. Ama alt alta geldiğinde, yani bir denemede karşınıza çıktığında bu soru uzun deyip belki de korkabileceğiniz bir soru. Ama uzun sorulardan korkmanıza hiç gerek yok. Aslında onlar daha kolay oluyorlar. Kısalar biraz daha zor oluyor. Çünkü uzun sorularda asıl cümlede olan kelimeleri şıklarda bulmaya çalışacağız. Yani cümleyi aslında bazen tam olarak anlamamıza bile gerek kalmıyor. Ama kısa cümlelerde genelde kelimeler aynı oluyor ama anlamlar farklı oluyor. Cümle yapıları farklı oluyor. Bu yüzden de bizim cümleyi çok iyi anlamamız gerekiyor. Aynı zamanda şıklardaki cümleleri de çok iyi anlamamız gerekiyor. O yüzden kısa sorulardan da korkmayın tabii ki ama uzun sorulardan hiç korkmayın. Cümlemizi okuyalım. NASA engineers have built a device that uses radar to detect heartbeats in the rubble of collapsed buildings with technology typically used to explore other planets. Burada önemli olabilecek kelimelerin altını çizelim. Have built a device diyor. A device bence önemli. Çünkü bazı cümlelerde e, çoğul da verebilir ama bize tekil lazım. Uses radar diyor. Bu önemli olabilir. Detect'in eş anlamlısını kullanabilirler. Heartbeats'in çok değişeceğini sanmıyorum. Rubble of collapsed buildings olabilir. Bunların eş anlamlarını kullanabilirler. Burada önemli bir zarfımız var. Typically used to explore other planets. Bunun da değişeceğini çok sanmıyorum. Bunu da kullanırlar yine. A şıkkından başlayalım. An equipment ile başlamış. An equipment burada a device'ın karşılığı, yani olabilir. Utilizes, uses. O da olur. Fakat devamında only radar demiş. Bize only diye bir şey söylemedi. Yani sadece onu mu kullanıyor, yanında başka bir şey de kullanıyor mu bilmiyoruz. O yüzden bu şık olmaz. Bakın daha ilk baştan hemen eleyebildik. Diğerine geçelim. B şıkkında ise NASA engineers have built some devices diyor. İlk başta söylemiştim. Eğer çoğul olursa biz bunu kabul edemeyiz. Tekil olması gerekiyor. O yüzden hiç devamına bakmadan bunu da eleyebilirim. C şıkkına bakalım. Yine an equipment demiş. Tamam. Make use of demiş. Uses. Aynı anlamı geliyor. Radar demiş. Bakın only dememiş. E, noticing heartbeats. Notice burada detect için kullanılıyor. Debris, rubble aynı anlamda. Devastated, collapse aynı anlamda. Daha sonra e, has been built by NASA engineers diyor zaten. Hani bunu biliyorduk. Sonra the technology is very similar diyor. Typically ile aynı anlamda, is very similar. And use in order to explore other planets. E, use to, in order to aynı anlama geliyor. C şıkkı tamamıyla karşılıyor. Ama diğer şıklara da bakalım. Onların neden olmadığını bulalım. Burada ise NASA engineers have been working diyor. Hani daha çalışıyorlar ve if they succeed diyor. Ve devamında da the device will be used to explore diyor. Daha sonra gezegenleri keşfetmek için de kullanılacak diyor. Ama aslında şu an zaten gezegenleri keşfetmek için bir radar kullanılıyor. Bu cümle tamamen farklı bir anlamda.
E şıkkına bakalım. Onda ise NASA engineers have stated that is not certain whether the device is able to detect heartbeats. Ya burada zaten bambaşka bir anlam var. Hani daha kalp atışlarını tespit edebilecek miymiş, edebil, edemeyecek miymiş? O daha belli değilmiş ama aslında belli. Bu cihazı da üretmişler. Bu da tamamen farklı bir anlamda. C şıkkı doğru cevap. İkinci sorumuz. If a teenager is generally seen as weak or different by the majority of his her peers, she, he can become a safe target for bullies. Bu cümlede önemli olabilecek kelimeleri çizelim. Generally burada önemli bir zarf. Weak or different bunlar sıfatlar önemli olabilir. Bunların eş anlamlarını kullanabilirler. Majority de aynı şekilde. Safe target for safe target belki değişebilir. Aynı zamanda cümlenin çevirisini de yapalım. Hani o da aklımızda kalsın. Sadece böyle kelimeleri bulursam yanıltıcı olabilir. Eğer bir genç çoğu arkadaşı tarafından zayıf ya da farklı olarak görünüyorsa zorbalar için kolay bir hedef haline gelir. Yani önce arkadaşları tarafından zayıf ya da farklı olarak görünecek, sonra da zorbalar için bir hedef haline gelecek. A şıkkına bakalım. A teenager can be easily targeted. Burada easily targeted olarak kullanmış. Sonra if most, majority yerine most kullanmış. Consider, seen yerine consider kullanmış. Evet, bunu da çizebiliriz. Seen'i de çizelim. Typically, generally ile eşleştirilebilir. Fragile, weak ile zaten different de aynı kalmış. Cümlenin anlamına baktığımızda da verilen cümleyle uyumlu olduğunu görüyoruz. O yüzden A şıkkı doğru cevap. İlk şıkka koymuşlar ama biz yine de diğer şıkları da bir inceleyelim. B şıkkında whether a teenager is regarded as weak or strong diyor. Şimdi weak doğru, regarded doğru ama different yerine burada strong kullanmış. O yüzden bu şık eleniyor. C şıkkında ise easily target diyor, seen diyor, often, weak, different, most hepsini aslında kullanmış ama cümlenin anlamına baktığımızda şöyle bir anlam var. Zorbalar önce bir gence hedef haline getiriyorlar. Daha sonra bu kişi arkadaşları tarafından zayıf ve farklı olarak görünüyor. Yani bizim asıl cümlemizin tam tersi. D şıkkında ise ilk başta some teenagers diyor ama asıl cümlede a teenager diyor. Buradan da bu cümleyi direkt eleyebiliriz. E şıkkında ise typically var. Burada farklı bir kelime gelmiş. Try to look for gelmiş. Weak, different, bunlar most of. E şıkkı da anlam bakımından uymadığı için olmuyor. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu soru ilk başta bahsettiğim kısa ama karışık olabilecek sorulara bir örnek. Hemen cümlemizi okuyalım ve önemli olan şeylerin altını çizelim. Aslında altını çizmemiz çok çok bir işe yaramayacak çünkü asıl önemli olan anlam. The young generation still believe that there is hardly anything they cannot do.
Önemli olan yerleri çizelim. Generation'ı farklı verebilir. Still believe. There's hardly anything. Şimdi burayı komple çizmemiz gerekiyor. Çünkü asıl anlam burada. Cümlede şöyle diyor. Genç nesil hala yapamayacakları neredeyse hiçbir şey olmadığını düşünüyor. Yani neredeyse her şeyi yapabileceklerini düşünüyorlarmış. Şimdi de şıklara geçelim. A şıkkına bakalım. Young people firmly believe that they can hardly do anything. Kelimelere baktığımızda aslında verilen cümleden çok farklı kelimeler olmadığını görüyoruz. Fakat anlam çok farklı. Bu cümlede ise gençlerin neredeyse hiçbir şey yapamayacaklarını düşündüklerini söylüyor. Aslında bizim asıl cümlemizde her şey, neredeyse her şeyi yapabileceklerini söylüyordu. Bu cümlede ise yapamayacaklarını düşündüklerini söylüyor. O yüzden yanlış. B şıkkında ise aynı şekilde bakın, there is nothing they can do diyor. Yani yapabilecekleri hiçbir şey olmadığını düşünüyorlarmış. Bu da bizim istediğimizde çok ters. C şıkkında ise young people are capable of doing whatever they believe they can do. Burada cümle biraz daha farklılaşıyor. Genç insanlar yapabileceklerini düşündükleri şeyleri yapabilirler diyor. Bizim asıl cümlemizde fiil inanmaktı. Burada ise yapabilmek. Asıl cümlemizde neredeyse her şeyi yapabileceklerine inanıyorlardı. Bu cümlede ise yapabileceklerine inandıkları her şeyi yapabilirler diyor. Çok farklı bir anlam var. O yüzden bu da olmaz. Young people's belief that they can do almost anything has not changed. Belief ve believe aynı anlamda kullanılmış. Hardly, almost aynı anlamda kullanılmış. Has not changed de still ile eş anlamda kullanılmış. Yani bu cümlede de şöyle diyor. Genç insanların neredeyse her şeyi yapabileceklerine olan inancı değişmedi. Yani hala her şeyi yapabileceklerine inanıyorlar. Bunlar birbiriyle yakın anlamlı cümleler. Yine de E şıkkımıza da bakalım. There is absolutely nothing young people cannot do if it's based on their beliefs. Burada da yine çok farklı bir anlam var. Eğer onların fikirlerine bağlıysa genç insanların yapamayacakları neredeyse hiçbir şey yok diyor. Bu tamamen bizim beklediğimizden farklı bir anlam. O yüzden bu da olmaz. Dördüncü cümlemize bakalım. After the fall of the Roman Empire, the Latin language continued to change and evolve as it had always done. Yine önemli olabilecek kelimelerimizin altını çizelim. After the fall of Roman Empire. Bu değişmez zaten ama Latin language de değişmez. Continued bunun belki eş anlamlısını kullanabilirler. Aynı şekilde change'in ve evolve'un da. Burada önemli olan bir yerimiz daha var. It had always done. Yani her zaman olduğu gibi. Burası önemli. Latin began to develop and transform after the collapse of the Roman Empire. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Evet, Roma İmparatorluğu çökmüş ve ondan sonra olmuş bir şeyler. Ama asıl cümlemizde Latince'nin değişmeye ve gelişmeye devam ettiğini vurguluyor. Yani her zaman olduğu gibi gelişmeye ve değişmeye devam ediyormuş. Fakat burada Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra başlamış diyor. Aslında bu yanlış. Roma İmparatorluğu yıkılmış ama hala değişmeye ve gelişmeye devam etmiş.
B şıkkına bakalım. Latin was a changing and evolving language and this did not change after the Roman Empire's collapse. Latince zaten changing ve evolving language'miş, yani gelişen ve değişen bir dilmiş ve bu Roman İmparatorluğu yıkıldıktan sonra da değişmemiş, yani hala devam etmiş. Bence doğru cümlemiz bu ama diğerlerine de bir bakalım. Following the fall of the Roman Empire, Latin transformed into an almost new language. Bu tamamen farklı bir anlam. Roma İmparatorluğu yıkıldıktan sonra neredeyse yeni bir dile dönüşmüş. Fakat burada öyle bir şey demiyor. Evet, gelişmeye ve değişmeye devam etmiş ama yeni bir dile dönüştüğünü söylemiyor. D şıkkında ise Latin remained a prestigious language in many countries after the fall of the Roman Empire. Burada da yine çok farklı bir anlam var. Hani prestigious falan diyor. Asıl cümlede hiç görmediğimiz bir kelime. Son olarak E şıkkına bakalım. The Latin language owed much of its progress to the Roman Empire even after its fall. Burada ise yine çok farklı bir anlam var. Latince gelişmesinin çoğunu Roma İmparatorluğu'na borçludur diyor. Hatta yıkılışından sonra bile ona borçluymuş. Fakat hiç asıl cümlede böyle bir anlam yoktu. O yüzden E şıkkı da olmaz. Doğru cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuza geldik. Great and notorious leaders seem to have unusual and distinctive capabilities that mark them off from the rest of us. Bu cümlede bence önemli olan dört tane kelime var. Bu dört kelime doğru şıkta mutlaka olmalı. Ya aynıları ya da kelimelerin eş anlamları olmalı. Great ve notorious, unusual, distinctive. Tabii ki bunlar en önemlileri ama önemli olan başka kelimeler de var. Mesela seem to have olabilir. Mark them off olabilir. Rest of us. Rest of us'ın çok fazla değişeceğini düşünmüyorum. Ama yine de çizelim. Ve bu kelimelerin olmadığı şıkları hızlıca eleyelim. Mesela A şıkkında unusual ve distinctive capabilities'i sadece rare potential ile sağlamaya çalışmış. Fakat olmaz. B şıkkında distinctive quality of uniqueness diyor. Ama onun dışında bir şey daha dikkatimi çekti. Henüz ona gelmedik ama notorious leaders alike diyor. Fakat verilen cümlede onların benzerliğiyle ilgili bir şey söylememiş. Sadece onların bazı özellikleri sayesinde bizden ayrıldığını söylemiş. C şıkkında illustrious, infamous var. Daha sonra rare and remarkable capacities var. Tamam, bu olur. D şıkkında eminent and notorious var. Ama unusual ve distinctive için sadece rare demiş. Bu da olmaz. Bu şıkkı da eliyoruz. E şıkkında remarkable capabilities demiş. Yine bu unusual ve distinctive'i karşılamıyor. Ve doğru şıkkımız ortaya çıktı. Hemen bir sağlamasını yapalım. Both illustrious and infamous one, great ve notorious'ı karşılıyor. Apparently endowed with diyor. Bu da seem to have karşılıyor. Endowed with have'i karşılıyor. Rare and remarkable, distinctive and unusual'ı karşılıyor. Distinguish them, mark them off karşılıyor. From other people da rest of us'ı karşılıyor. Bu şekilde C şıkkımız doğru oluyor.